Güzel Erzincan'ımıza DASK Tırı hoş gelmiş.
DASK tırımız Türkiye'yi dolaşmaya devam ediyor. Bugün rotamızda Erzincan var. Erzincan'da dört yol Kızılay Meydanı'na konuşlandı tırımız. Bugün sloganımız şu: DASK'ını her yıl yenile.
Hem kızımın DASK'ı var hem kendi evimin DASK'ı var. Yaptırmak ihtiyaçtan dolayı yaptırıyoruz. İyi ki varsınız, gelmişsiniz. Bu ev vatan sayılır. İnsanın vatanının güvencede olması çok güzel bir duygu.
Erzincan, DASK yaptır, güvende kal.
Zorunlu deprem sigortanızı yaptırın mutlaka. Gerçekten hani geç olmadan yenilemek de çok önemli. Ben bir radyoda çalışıyorum. Yani bunu dinleyicilerime de zaman zaman söylüyorum açıkçası. Hatırlatıyorum. Yani bu bir Türkiye gerçeği. İyi ki varsınız. Bazen böyle öğrenilmiş çaresizlik, bildiğimiz şeyleri bile unutuyoruz ya bazen. Bu çok güzel bir farkındalık.
İnsanlarımız duyarlı olması lazım. Şimdi insanımız ev satın alıyor. DASK alıyor, bir yıl yaptırıyor DASK'ını. Ondan sonra bir yıldan sonra yaptırmıyor. Bir anlamı kalmıyor ki.
Erzincan, DASK'ını her yıl yenile.
Van depremi olduğunda hakikaten yani DASK'ın ne kadar büyük, ne kadar güzel, ne kadar geçerli bir sebep olduğunu gördük. O günden beri de devamlı yaptırıyorum. Niye? Güvence.
Depreme karşı bir çok korkum var ama sigorta yaptırdığımızda kendimi çok daha güvende hissediyorum. O yüzden herkesin yaptırmasını isteriz. Biz sürekli yaptıran birisiyiz. Hele Erzincan için kesinlikle herkesin yaptırmasını tavsiye ediyorum.
DASK'ımı yaptırdım, kendimi sağlama aldım.
Erzincan'da zorunlu deprem sigortalılık oranı yüzde altmış altı. Şehirdeki elli altı bin konutun otuz yedi binden fazlasında DASK güvencesi var.
Büyüyünce ben de DASK tırında çalışacağım.